Çünkü bu yüzden zaten diyoruz ya, scout ekibi, teknik direktörü, hatta başkana bile bağlı olmaması lazım. Kulübe bağlı olması lazım. Orada kulübün geleceğini düşünen bir yapının olması gerekiyor. Diyecek ki mesela atıyorum Sergen Yalçın'ı da unutun, bir tane teknik direktör. Diyor ki 32 yaşında bir tane santrafor beğenmiş. Özellikle isim olarak veriyor. Ben bunu istiyorum diyor. Scout ekibi de bakıyor son performansına. Düşüşe geçmiş. Düşüşe geçmiş olmasına rağmen kulübü diyor ki baba siz 15 verirseniz bırakırız bonservisini. Oyuncu da diyor ki bana 8 kağıt imza parası verirsin. 7'şer de maaş verirsin. 4 yıllık kontrat. O zaman gelirim. Teknik direktör de diyor ki yani şu an böyle olmuştur diye demiyorum. Örnek olarak söylüyorum. Teknik direktör de diyor ki ben bu adamı çok istiyorum, gelsin. Scout ekibi de der ki scout ekibi şunu düşünür. Ya bu teknik direktör bugün var yarın yok. Bir sene mi 2 sene mi artık anlaşması neyse belki yani senesi de dolmayacak ya da 2 sene en ihtimalle çalışacak. Bu adam biz 4 yıl bağlanacağız. Bizim oradaki bütçemiz bağlanacak. Oradaki hareket imkanımız kısıtlanacak. Oyuncunun mevcut durumuyla, yaşıyla biz bu yatırımı doğru bulmuyoruz. Ya da oyuncunun potansiyeliyle biz bu yatırımı doğru bulmuyoruz diyebilir. Yani böyle bir rapor verme hakkı var scout ekibinin. O yüzden diyorum kulübe bağlı scout ekibi kulübü düşünür, geleceğini düşünür. O anki istekleri düşünmez.